Sivas Ağıtı. Kardeş, itin olayım. Kırıldı çoluk çocuk. Söyleme sahip emme, ne örek işte. Kaç gündür acık. Bu şiiri ben ağlıya ağlıya yazdım. Ağlıya ağlıya. Kardeş, bana gelip böyle dert döken insanlar oldu. Onları dinledikten sonra yazılan bir şiir. Kardeş, itin olayım. Mühürlendi rızkımız. Kırıldı çoluk çocuk. Söyleme sahip emme, ne örek işte. Kaç gündür acık. Vallah billah alayımız dertle yummuşuk. Sabah akşam soframızda bir kuru ekmek. Haram olsun kursağımız sıcak çorba gördüyse, haram olsun yediysek bir parça sucuk. Düşün nasıl doyaruh bir sofrada on kaşık, nasıl ısınıruk bu Sivas ayazında. Ev desen ev değil oturduğumuz, kışın ölü damı, yazın alaçuk. İş gelir elimden hani üç buçuk, kime vardım sabahtım ağızsız dilsiz duvar. Kaldım mı ortalarda bir başıma sahipsiz? Nasıl Sivaslı yok? Nasıl kardeş? Aklım fikrim hepten karma karışık. Böler uykularımı pavluka düdükleri. Bakamam utancımdan bebelerin yüzüne, koklayamam ellerine yanaklarını artık. Oturup ağlasam almaz yakışık. Düşerim sedire elsiz ayaksız. Bizimki çocukları avutmaya çalışır. Elinde birkaç aşık. Kardeş, itin olayım. Mühürlendi rızkımız. Kırıldı çoluk çocuk. Söyleme sahip emme. Ne örek işte. Kaç gündür aç ol. Kaç gündür aç ol.